Böyle bir kurutma makinesi var arkadaşlar. Ayakkabılarınızı, çoraplarınızı, hatta eldivenlerinizi bile kurutabiliyormuş. Videodaki gibi efsane mi yoksa hayal kırıklığı mı, gelin birlikte test edelim. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. Hemen kutusunu açalım. Direkt cihazın kendisi çıkıyor şu şekilde. Kullanım kılavuzu. Başka hiçbir şey yok. Şimdi nasıl çalışıyor onu anlatayım sizlere. Şuradaki iki tane ısı veren aparatı yukarı kaldırıyoruz. Şu şekilde. Şimdi şu iki yerden hava üflüyor. Buraya ayakkabı koyabiliyoruz, eldiven koyabiliyoruz veya çorapları takabiliyoruz. Ön tarafta ise zaman ayarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte otuz dakika, on beş dakika veya doksan dakika gibi. Ya da direkt çalışması için direkt on tuşunu alıyorsunuz. Sürekli çalışıyor. Şimdi bir test yapacağız ama ofiste çamaşır makinesi olmadığı için ben elimle ayakkabıyı silip yıkayacağım. Bakalım gerçekten kurutabilecek mi? Şimdi hemen bir tane ilaçlı su, bir tane sünger, bir tane de ayakkabı. Şöyle suyuna bandıralım iyice. Hem ıslansın diye ben yapıyorum. Şöyle. Hatta direkt böyle ucunu şu şekilde batırdım. Makinede yıkanmış gibi düşünelim. Şimdi cihazı bir çalıştıralım. Şimdi ayakkabıyı şu şekilde koyuyoruz. Buradan dakikasını veya direkt çalıştırıyoruz. Ben otuz dakika ayarlayacağım. Bu süreci hızlı göreceksiniz. Bakalım gerçekten kurutabilecek mi? Şöyle hemen üflemeye başladı. Bu arada kırk sekiz dereceye kadar ısı üfleyebiliyor bu cihaz. Fiyatını da söyleyeyim, bin iki yüz T L civarında arkadaşlar. Ayakkabı kururken siz de videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. otuz dakika sonra görüşürüz. Şimdi kontrol ediyorum. otuz dakika bile olmadı ama ayakkabımız kurudu. Kurutma işini gayet iyi yapıyor bence. Ayakkabının içinde bayağı yani kur, bildiğin kurumuş yani. Yani kışın tatilde veyahut da bir yerde mutlaka işimize yarar bu. Ürün hakkında sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım. Bu tarz içeriklerin devamı için de takip etmeyi ve beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.